Yedinci örnekle devam edelim. Bu örneğimizde yine tablo vermiş bize. Tabloda eksi üç, eksi üç için iki tane sıfır çizmiş. Yani çift katlı kök. Yani denklemi sağlayan eksi üç değerinden iki tane varmış. Yani x artı üç çarpanından iki tane varmış. Bu şekilde bir fonksiyon bulmamız gerekiyor. İkinci püf noktamız denkleme, daha doğrusu tabloya eksiyle başlamış. Yani en büyük dereceli terimin katsayısı eksi olmalı. Baktığımız zaman A şıkkında baş katsayı artı eledim. B şıkkında baş katsayı artı eledim. C şıkkında baş katsayımız yine artı eledim. Elimizde D ve E şıkkı kaldı. D ve E şıkkından biri bizim aradığımız cevap. Buradan sonrası için denklemi sağlayan değerlere bakmalıyız. Yani eksi x kare artı altı x eksi dokuz eşittir sıfır denklemini sağlayan köklerimizi bulmalıyız. Benim aradığım kök gerçekten eksi üç değeri ise ve bundan iki tane varsa cevap budur. Değilse E şıkkıdır. Ee, çarpanlarını ayıralım. Bu ifadeyi böyle yazabildiğimiz gibi her bir bileşeni, her bir terimi eksiyle çarpıp x kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır diye de yazabiliriz. Eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarparak. Şimdi çarpımları dokuz olan sayılarımız üç ve üçtür. Toplamların eksi, eksi olması için, eksi altı olması için her ikisini eksi üç yapalım. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı dokuz. Eksi üç ile eksi üçün toplamı eksi altı olduğu için benim aradığım sayılar bunlardır. Ve denklemi x eksi üç çarpı x eksi üç eşittir sıfır biçiminde yazdım. Bu denklemi sağlayan değerlerim x eşittir üçtür görüldüğü gibi. Ama benim aradığım neydi? Eksi üç değeri. O zaman D şıkkı da gitti. Geriye sadece E şıkkı kaldı. Cevap budur. Diye geçmeyelim. Ee, cevabın niçin bu olduğunu da irdeleyelim. Eksi iki x kare eksi on iki x eksi on sekiz eşittir sıfır. Her tarafı eksi ikiye böldüğüm zaman her bir terimini x kare eksi ikiye böldüm artı altı x eksi ikiye böldüm artı dokuz eşittir sıfır. Denklemin köklerine bakalım, yine benzer mantık. Çarpımları dokuz olan sayılarımız üçtür. Toplamları altıyı verdiği için benim aradığım çarpanlardır. Yani x artı üç çarpı x artı üç eşittir sıfır. Buradan çözüm olarak x eşittir eksi üç gelecek. Hem x artı üçten hem de diğer x artı üçten, yani çift katlı.
Tam da benim aradığım e, tabloya uygun bir ifade. Çünkü eksi üçten iki tane varmış. iki tane sıfır eklemiş. Baş katsayısı eksi olduğu için eksiyle başlamış. Çift katlı kök olduğu için işareti değiştirmeyip tekrar eksiyle devam etmiş. Cevabımız bunun için E şıkkıdır. Gelelim sekizinci örneğimize. sekizinci örneğimiz biraz daha basit. Çünkü çarpanlara ayrılmış biçimde verilmiş bize. O zaman sıfır eşitleyelim. X artı üç çarpı iki eksi x çarpı x eksi yedi eşittir sıfır. Bu bileşenin, bu bileşenlerin çarpımının sıfır olması için her birinin ayrı ayrı sıfır olması gerekiyordu. Buradan x eşittir eksi üç, buradan x eşittir iki, buradan x eşittir yedi. Bulduğumuz kök değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Eksi üç, iki, yedi. Çizgimizi çektik. Burada x'lerimiz değişiyordu. Bildiğimiz gibi eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar aradaki değerlerimiz bunlar. Eksi üç denklemin köküdür. Çizgi çektim. Bir tane olduğu için bir tane sıfır. iki denklemin köküdür. Tek çizgi çektim yine. Bir tane sıfır. yedi denklemin köküdür. Bir tane olduğu için bir tane sıfır çektim. Ee, burası için kısaca şöyle diyelim. Şu ifadeye A diyelim. A olsun. Şimdi en sağdan başlayacağım işaret. Artı mı olacak, eksi mi olacak? Buna şöyle karar veriyorum. X'in katsayısı bir olduğu için artı bir olduğu için artı. iki eksi x'te x'in katsayısı eksili olduğu için eksi. X eksi yedinin katsayısı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile artının çarpımı eksi. O halde dikkat. Tabloma eksiyle başlamam gerekiyor. Eksiyle başladım. Kökten sonra işaret değişti. Artı. İşaret değişti. Eksi. İşaret değişti. Artı. Bizden istediği küçük sıfır olma durumu. O halde küçük sıfır için eksi olan bölgeleri taradım. Bu aralığa düşen tam sayılar için benim aradığım ifade kesinlikle sıfırdan küçüktür. Eksi üç, iki ve yedi değerleri dahil değildir. Çünkü soruda eşitlik yoktur. Gelelim x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X'in alacağı en küçük tam sayı değeri eksi üçün bir sağında olan tam sayımız eksi ikidir. Çünkü eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki olmadı. Burada sekiz, dokuz, on gibi devam edecek. Dolayısıyla en küçük tam sayı değerimiz eksi ikidir.